Etkili ve pozitif telefon görüşmelerine imza atabilmek için değişmez kurallar nelerdir? Akılda kalıcı bir telefon görüşmesi sizce nasıl olmalıdır? Akılda kalıcılık ikna sürecinde neden önemlidir? Telefonda ses sadece ses tonunuzu değil, beden dilinizi de karşıya yansıttığınızı biliyor musunuz? Ses, nefes, vurgu üçlüsünün önemi ve doğru kullanımı, kelimelerinizi daha etkili kullanma yöntemleri, telefon görüşmelerinde bir call center gibi davranmanın olumlu ve olumsuz tarafları, görüşme esnasında karşıdaki kişinin ruh halini anlama yolları ve zamanlama, görüşme esnasında yapılması ve yapılmaması gerekenlerle devam ediyoruz. Sesi gülümsetme çalışmaları, ses tonu, hitap şekli, düzgün ve anlatılır bir konuşma tarzı, anlaşılır bir konuşma tarzı, dolaylı anlatımdan, inatlaşmadan, uyuşmazlıklardan kaçınma, aynı dili konuştuğunuzu hissettirme ve olumlu ve uzlaştırmacı bir yaklaşımla katılımcılarımıza birebir karşılıklı pratik yaparak kişisel olarak eğitimini tamamlıyoruz.